Herkese yeni bir emekli kanalından merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki gündem videomuzu bir gün gecikmeli çektik. Sebebi ise ülke gündeminin çok hızlı sürüklenmesi. Evet, bu haftaki gündemimizi tarım politikaları, önlenemez fiyat artışları, hayat pahalılığı ve Tayyip Erdoğan'ın bu pahalılığa karşı alacağı önlem belirledi. Başka başlıklar da var. Başka başlıklar da var. Bunlardan en önemlisi İstanbul'da çalışan bir polis memuru kardeşimizin intihar etmesi. İntiharından önce intihar intiharının öncesinde de sosyal medyada bir serzenişini dile getirmesi, cenazeme ise İçişleri Bakanı dahil İstanbul Emniyeti ve amirim olan kimsenin gelmemesini istiyorum deyişi. Yaşadığı haksızlıklardan kaynaklı olarak intihar eden bir arkadaşımız. Allah taksiratını affetsin, yakınlarına sabır, kendisine rahmet diliyorum Allah'tan. Gencecik bir çocuk, doksan sekiz doğumlu. Bu kaybedilen ülkenin geleceği. Evet, isterseniz gündeme geçelim. Bu haftaki gündemi özellikle tarım ürünlerinin fiyatlarındaki artışları belirledi. Şöyle söyleyelim, yarı sanayi tarım ürünlerinin fiyatları artmaya başladı. Bu ne oldu? Ayçiçek yağı, işte salça, işlem görmüş tarım ürünlerinin fiyatları bayağı bir arttı arkadaşlar. beş litrelik ayçiçek yağının fiyatı bildiğiniz altınla yarışıyor. Cumhurbaşkanı, Başbakan, AK Parti Genel Başkanı, Genelkurmay Başkanı, herkesin paşası Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada P T T'nin ucuz ayçiçek yağı satacağını söyledi. Devlet kağıt üretir mi dediniz, S K'yı sattınız. Devlet gemi işletir mi dediniz, limanları sattınız. E, P T T niye ayçiçek yağı satıyor diyorlar. Haklılar. Bence de böyle. Yani P T T'nin yapması gereken şey belli, yapmaması gereken şeyler belli. Şimdi evimize gelen postacıya beş litre ayçiçek yağı getir, marketten de gelirken bir tane kısa Winston Light al mı diyeceğiz yani? Güzel mi? İyiye mi gidiyor? Ayrıca Recep Tayyip Erdoğan bu fiyat artışlarını üretim süreçlerine değil, maliyetlerine değil, girdi, girdilere değil, tamamen ve tamamen satıcının yüksek politika uygulamasına bağlıyor.
Yani diyor ki bunlar aynı fiyatlara üretiliyor ama en son satan adam buna bundan fahiş gelir elde ediyor. Bunun için pahalı diyor. Ve tehdit ediyor. Market sahipleri diyor. Eğer fiyatları düşürmezseniz çok büyük yaptırımlarla karşılaşacaksınız. Tanıdığım bir market var arkadaşlar. Ucuzlukçu bir markette satılan aynı çayı toptancıdan o marketten daha pahalıya alıyorum diyor. O markette elli üç liraya satılan çay diyor. Bakın elli üç liraya satılan çay toptancımda elli sekiz T L. Ben bu çayı elli sekiz liraya aldıktan sonra kaça satabilirim diyor adam. Haklı mı? Haklı. Kaça satacak? Bedava mı dağıtacak? Bedava dağıtsa bile beş lira fazla ya. Tarım politikalarında çöktüğünü kabul edemiyor adam. Yapacak bir şey yok. Bunu çekeceğiz. iki bin yirmi bire girdik. Önümüzde iki buçuk yıl daha var. Mecbur çekeceğiz. Evet. Böyle. Ne diyelim? Hepimize geçmiş olsun yani. Düşünsenize. Ülkede yaşanan şeyler belli. Her yerinden bir e, şimdi kötü bir laf söyleyeceğim ama yani fışkırıyor artık yani hani eşeleyip kazmanıza gerek kalmıyor. Merhaba deseniz çıkıyor arkadaş ya, bu böyle bir şey oldu yani artık idrak edemiyorum ben ya. Elinize atıyorsunuz bulaşıyor yani. Ondan sonra yüzünüze gözünüze sürüyorsunuz. Bu şekle geldik. Ve manyaklaştık. İnsanlar manyaklaştı. İyice delirir oldu herkes ya. Dünyanın en çok ayçiçek yağı ithal eden ülkesiyiz biz ya. Böyle bir şey var mı ya? Bütün Avrupa Birliği ülkelerinin ithalatından daha fazla ithal ediyoruz biz bu ya. Niye? Çünkü ucuz. Çünkü zeytinyağı yediremiyoruz. Bu kadar basit. otuzlu yumurta otuz liraya. Bir yumurta bir T L arkadaşlar. on kuruş olduğunda çok diyordu insanlar. Bir yumurta bir T L bugün. Böyle bir dünya var mı ya? Şu ülkeye yazıktır arkadaş. Bu ülkenin insanına yazıktır. Bu ülkenin kendisine ihanettir bu ya.
Aşıda dünyanın sayılı ülkelerindenmişiz. Dünya Sağlık Örgütü Covid mücadelesi kapsamında ülkelerin aşı politikalarını belirleyen bir liste yaptı. Türkiye burada kaçıncı biliyor musunuz? doksan yedi ülke arasında yetmiş üçüncü. Hangi başarı ya? Hangi başarı? Sağlıkta çökmüşsün. Çökmüşsün diyorum. Bir dakika, sağlığı söyleyelim size. Sağlıkta niye çökmüşsün? S G K primlerinizi ödemiyorsanız ne kadara muayene oluyorsunuz biliyor musunuz? otuz bir Aralık iki bin yirmide yedi liraya muayene oluyordunuz. bir Ocak iki bin yirmi birde elli liraya muayene oluyorsunuz. otuz bir Aralık iki bin yirmide acile gittiğinizde parmağınız dahi kesildiğinde acile gittiğinizde acil servis size ücretsiz hizmet sunuyordu. bir Ocak iki bin yirmi birde parmağınızı kesip acil servise gittiğinizde ki parmağınızı kendiniz dikemezsiniz. Yani böyle bir şeyiniz yok. Hani yapıştırıp geçmesini bekleyemezsiniz. Size diyor ki kırmızı kod değilseniz, yani kalp krizi geçirmiyorsanız, ölümcül bir travmanız yoksa, uzuv kaybını sebebiyet verecek gibi bir kesiliğiniz yoksa, ağır kanamanız yoksa acil servise ücret ödeyeceksiniz. Bu da elli lira. Acilde ödemiyorsunuz bunu. Hemen çıkıyorsunuz, ilaç yazılırsa eczanede çatır çatır bunu ödüyorsunuz. Sağlık sektörünüz çökmüş. Tarım sektörünüz zaten yok. Bilmem kaç tane yaylayı da bu hafta içinde yayla statüsünden çıkartmışsın. Kendi kararnamenle. Zaten artık kendin yazıp çizip her şeyi yapabiliyorsun. Ülke o vaziyete geldi. Histerik bir yaşam istiyorsan yaşa baba, buyur yaz, ha ben buraları yayla yapmadım, çıkarttım. Ya size şunu söyleyeyim. bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde bir kanun yürürlüğe girdi. Diyor ki daha önce köy statüsünden çıkartılıp mahalle yapılan yerlerde eğer bunlar başvurursa ben tekrar buraları köy yapacağım diyor. Kırsal mahalle yapacağım diyor. Abi daha yapacak bir şey yok yani, sen yapma bir şey bu saatten sonra. Ülkede jantın koptuğu belli. Hepimiz de daha fazla zarar almayalım, daha fazla şeyler yaşanmasın diye peşinden sürükleniyoruz. Dediğim gibi sağlık politikan çökmüş, eğitim politikan zaten yok. Olsaydı zaten on sekiz yılda on yedi defa değiştirmezdin.
Adalet politikan yok. Olmadığını nereden biliyoruz? Bakın bu haftanın önemli gelişmelerinden bir tanesi. İstanbul'da bir kız kardeşimiz biriyle tanışıyor. İyi anlaşıyorlar. Evlilik hayali kuruyorlar. Oğlan diyor ki benim diyor işlerim bozuldu. Sen bana kredi çek. Biz yavaştan evimizi toparlayalım. Ee, sizi istemeye geldiğimizde ben de elim boş gelmemiş olurum. Babana işte evimizi ocağımızı gösteririz. Hazırlanıyoruz deriz. Sıkıntı yaşamadan devam ederiz diyor. Kız da diyor ki tamam. Gidiyor kredi çekiyor. Sonra diyor ki oğlan ya bu yeterli olmadı. Acaba ablana da mı çektirsek? Ben diyor hani çekemiyorum kredi. Benim kredim dolu. Ben de diyor bunu harcamaları yaptım. Ablana da mı çektirsek? Olur diyor. Ablasına da çektiriyorlar. <clears throat> En son oğlan diyor ki ya hani bir daha arabamız olsun. Annesine de gidiyorlar, kredi çekiyorlar kızın. Sonra oğlan kayboluyor ortadan. Anne ve iki kızı baş başa veriyor. Duruyor, düşünüyorlar. Savcılığa gidip bu şahıstan dolandırıcı olduğu için şikayetçi olmak yerine nasıl bir çözüm üretiyorlar biliyor musunuz? Ya diyorlar bunu babanız öğrenirse bizi çok kötü haşlar, azarlar, hatta döver, öldürebilir. Ne yapalım? Kız gidiyor karakola. Babam beni dört yaşından bu yana taciz ediyor diyor. Bakın, sorgu yok, sual yok, delil yok, bilgi yok, belge yok, hiçbir şey yok. Beyan. Adam dört aydır cezaevinde. Son duruşmada şöyle bir şey yaşanıyor. Tabi duruşmaya gelmeden önce şimdi icra davaları açılıyor falan. <clears throat> E, icra davası, icra müdürlüğü sizin babanızla yaşadığınız tacizi haklı görüp size ek süre vermez. Bana o senin problemin kardeşim, ben borcunu istiyorum, ben alacağımı istiyorum der, alır parayı. Doğru mu? Evet. İcra müdürleri de öyle yapıyor. Sırasıyla eve geliyorlar. bir, iki, üç derken icralar kapıda birikiyor. E, eve para getiren adam da babaydı. O da cezaevinde olunca ondan da para pul gelmiyor. Bir geçim sıkıntısı düşüyor. Bunlar kafalarını vuruyor duvara. Duruşma gününde kız diyor ki lanet olsun, ben böyle bir iftira attım. Bunun sebebi buydu. Lütfen diyor babamı diyor hapisten çıkartın. Babam bize baksın. Bakın babam bize baksın diye hapisten çıkartın diyor.
Yani babam bize bakıyordu, o yüzden hapisten çıkartın diyor. Benim babam suçsuz demiyor hala. Bu kadar çıkarcı, bu kadar menfaatçi, bu kadar lanet bir yasa olamaz. Babam bize kızacak diye ben bu iftirayı attım. Babamın bize kızmayacağını bilseydim ben böyle bir şey söylemezdim. Babamı çıkartın, babam bize baksın diyor. Ve hakim tahliye etmiyor arkadaşlar. Yani <laughs> adalet karmaşasına bakar mısınız? Şikayetçi şikayetinde iftira attığını if- itiraf ediyor. Kanun açıkken böyle bir durum varsa sen hürriyeti tahditle yargılanmalısın. Ve bakın kanun maddesi çok açık. Adamın içeride ya kaldığı sürenin iki katını sen yatarsın. dört ay mı yatmış? Seni sekiz ay cezaevine atar. Bu öyle infaza da tabi değildir yani. Adamın dört ay hürriyetini tahdit ettin sen. sekiz ay içeridesin. Bunu yatacaksın. Kapalıda yatarsın. Bunu da görmüyor. Adamı tahliye etmiyor. Kız gidiyor. Kendini jiletle kesiyor. Bileklerini jiletle kesiyor. Kız hastanede, baba hapiste, anne ile abla evde aç, bir de dolandırılmışlar. Çok sevdikleri o İstanbul Sözleşmesi de korumuyor bunları. O mükemmel aile bakanları, o da pek bakmıyor. Hayatın zorluğu böyle. Öyle kardeşim, yapacak bir şey yok. Evet, hayat pahalı, hayat kötü, ülke her zamankinden daha kötü. Diyecek pek bir lafım yok. Pek bir şey söylemek istemiyorum. İnşallah yakın zamanda bir seçim olur ve bu aymaz hükümetten çabucak kurtuluruz. üç bin altı yüz beklemeyin. E Y T'lilere söz sesleniyorum. Siz zaten hiçbir şey beklemeyin. Ben hayattan hiçbir şey beklemiyorum. Adalete güvenin. Şunun garantisini veririm, gerçekleşmeyecek. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kötü bir hafta oldu. Yapacak bir şey yok. İyi günler.